Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün soru cevap videosuyla karşınızdayım. Sesli birkaç değişiklik olmuş olabilir. Şu an şehir dışındayım ve teknik arızalardan dolayı da e, videoyu biraz geç atmak durumunda kaldım. Şu an telefondan alıyorum ses kaydını. Umarım seste bir sorun falan yoktur. Bir de duyuru yapmak istiyorum. iki yüz elliden fazla soru gelmiş, size çok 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 teşekkür ederim. Umarım bir videoyu falan sığdırabiliriz. E, hiç sanmıyorum ama deneyeceğiz. Olmazsa part iki olarak yapmayı düşünüyorum. Hadi videomuza geçelim. Jenny hayatım olmuş nickli arkadaşımızdan hemen başlayalım. Burcun ne, nerelisin, en sevdiğin renk, nerede yaşıyorsun, ülke, şehir, kaç yaşındasın diye sormuş. Burcum akrep, nerelisin, Eskişehirliyim, en sevdiğin renk e, mor ve siyah. Nerede yaşıyorsun, ülke, şehir, e, Türkiye, Eskişehir işte. Kaç yaşındasın? on yedi yaşındayım. Bu arada Ali Aliyev arkadaşımızdan da toplam üç tane sorumuz var. Roblox M M ikiyi ne amaçla oynuyorsun demiş. Ya eğlence amaçlı, eğlence amaçlı oynamasam bu arada ba-, oynayacak bir sürü oyun var. Fakat işte ben M M iki oynuyorum maalesef. E, peki mutsuz muyum? Tabii ki de değilim. M M iki güzel oyundur. YouTube'daki hedefiniz kaç abone diye sormuş. E, şu anda dört bin iki yüz doksan beş kişilik bir aileyiz. Ve ben beş bin kişi olmayı şu an hedefliyorum. Ondan sonra da altı bin falan böyle böyle gidecek inşallah. Üçüncü soru ve son soru, Roblox'u kaç yıldan beri oynuyorsunuz diye sormuş. iki bin on sekiz yılından beri, yani dört yıldan beri oynuyorum ben Roblox'u ve asla da asla bıkmadım. Ege Roblox arkadaşımızdan da iki tane sorumuz var. Abi kaç yaşındasın ve M M ikide çekiliş olacak mı diye sormuş. on yedi yaşındayım bu arada. M M ikide çekiliş kesinlikle mi kesinlikle olacak. iki üç tane falan videoda bahsetmiştim bu arada olacak diye, fakat şu anlık daha onu gerçekleştiremedim şehir dışında olduğumdan dolayı. Bir hele bir geleyim tekrardan. Sonra da çekilişi yapacağız. Yıkılmaz arkadaşımızdan da üç tane sorumuz var. Abi kaç yaşındasın? on yedi yaşındayım. Hangi rengi seviyorsun? Siyah ve mor rengini seviyorum. Roblox'a nasıl başladın? Bak bu biraz değişik bir hikaye ve evet anlatıyorum şu anda. YouTube'da ben böyle gezinirken yanda Roblox oyun reklamları falan çıkıyordu. Dedim bu ne lan böyle sürekli bana çıkıyor. Ben de kayıt oldum. Sonra girdim baktım oyun pek hoşuma gitmedi o zamanlar. Sonra tekrardan girdim. İşte böyle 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 falan alışmaya başladım oyuna. Bu şekilde. Rosie arkadaşımızdan da üç tane sorumuz var. Ne zaman Robux aldın? Ee, ilk Robux aldığım zamansa eğer bayağı yani iki bin yirmide falan almıştım ben, iki yıl geçmiş üzerinden. En son Robux aldığımda, e, iki bin yirmi bir falandır sanırsam. Kaç yaşında Roblox oynamaya başladın? Kaç yaşında? İşte iki bin on sekizde kaç yaşında oluyorsam o zaman başlamışım işte. En iyi arkadaşın kim? Ben arkadaşlar arasında pek fazla seçim yapmak istemiyorum. Önceden bir ara yapmıştım. Sonra kendimce pişman oldum. O yüzden en iyi arkadaş seçimi yapmayacağım maalesef. Çok teşekkür ederim ama yorumun içinde. Ali Y T Mus arkadaşımızdan bir tane sorumuz var. Abi Rıfat'la arkadaş veya kardeşmişsiniz. E, biz Rıfat'la kuzeniz bu arada. Ba- <laughs> bazılarınız bilmiyor. Kardeş olduğumuzu veya arkadaş olduğumuzu sananlar var. Sanaldan olsun, Real'dan olsun. Biz Rıfat'la kuzeniz arkadaşlar. Roblox F R K üç yüz altmış arkadaşımızdan da bir tane sorumuz var. Craft Rise videosu gelecek mi? Gelecekse de bizlerle V S atar mısın diye sormuş. Çok teşekkür ederim bu arada yorum için. E, Craft Rise videosu gelecek mi? Pek geleceğini düşünmüyorum. Minecraft serisine kesin başlayacağım. O ayrı da.
İşte böyle Bed Wars olsun, Egg Wars olsun, Sky Wars falan filan. Bunları pek çekeceğimi düşünmüyorum ama yorum için de çok teşekkür ederim. İşte gelirse ama eğer hani fikrim değişirse de tabii ki de sizlerle falan V S atarım. Yuki ben arkadaşımızdan da bir tane sorumuz var. Roblox'a yeni başlayıp Robux'suzken M M ikide seninle dalga geçtiler mi diye sormuş. Başladığımda zaten benim Robux'um vardı, o yüzden dalga falan geçmediler. Tabii tipimle dalga geçmişlerdi. İşte böyle tatlı bir avatar falan kullanıyordum ben. Onunla falan dalga geçmişlerdi işte Robux'suz işte bunu mu yaptın yapa yapa falan diye. Onun dışında e, Robux'suzken de geçmediler. Soft Sunflower arkadaşımızdan da bakayım hemen kaç tane. beş tane sorumuz varmış. Yaşın kaç? on yedi yaşındayım. En sevdiğim renk ve yemek. En sevdiğim renk mor ve siyah. Yemek olaraksa hem fast food var hem de ev yemeği olarak var. Fast food olarak pizzayı seçerdim. Ev yemeği olarak da patlıcan kebabı bence çok güzel bir yemek. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? on ikinci sınıfa geçtim şu anda. Abone hedefin kaç? Şu anlık beş bin. Yüzünü gösterecek misin? Kesinlikle göstereceğim. Bu kadar inşallah görürsün demiş ve kalp koymuş. Çok teşekkür ediyorum bu yorumun içinde. Techno Never Dies'ten de üç ya da evet pardon dört tane sorumuz varmış. Yüzünü neden göstermiyorsun? Yüzümü şu anlık göstermiyorum. Ee, çünkü ben de bilmiyorum. Canım istedi. Ben de o yüzden yani bir sır gibi sakladım falan yok. İlla bunu videosu zaten gelecek. İkinci sorusu ise M M iki dışında başka oyun videoları gelecek mi? M M iki dışında Jailbreak falan çekmeyi düşünüyorum şu aralarda. Bakalım ben bir tekrar eve gittiğimde öyle şeylere de başlamayı kesinlikle düşünüyorum. İse YouTube'a neden başladın diye sormuş. Ben bu arada küçüklükten beri YouTube, e, YouTube'a yani YouTuber'lığa falan çok özenen birisiydim. Hatta iki bin ya on beş ya da iki bin on altıdan beri falan da kanalım vardı benim. Umarım, e, şu anda kapanmıştır o kanallar. Çünkü asla bulmanızı istemem, çok cringe bence. İşte YouTube'a da güzel bir kitlem olsun, ne bileyim beraber oyun oynayalım, beraber işte gülelim, eğlenelim diye kurmuştum ve hala da şu an o yolda ilerliyorum diye düşünüyorum. Bu arada dördüncü sorusu da futbol seviyor musun? Seviyorsan en sevdiğin takım ne? Ben futbolla pek fazla ilgilenmiyorum ama Galatasaraylıyım arkadaşlar. Ecrin'den de bakalım dört tane sorumuz varmış. En sevdiğin renk ne? E, mor ve siyah. Roblox'ta en çok sevdiğin, e, oynadığın oyun. En çok sevdiğim oyun Bloxburg. En, e, en çok oynadığım oyunda şu anlık. Şu anlık Jailbreak. Ondan sonra da Murder geliyor bu arada. Yüzünü göstermeyi düşünüyor musun? Evet düşünüyorum. En sevdiğin yemek işte dediğim gibi fast food olarak pizza. Ev yemeği olarak da patlıcan kebabı bence çok güzel yemekler. Hakan Kusçu arkadaşımızdan da üç tane sorumuz var. Abi Rıfat'la facecam videolar gelir mi? E, gelir ama Rıfat'ın pek geleceğini düşünmüyorum böyle videolara. Fakat çağırabilirsem kesinlikle onda videoyu alırım. Abi videoda M M iki harici oyun çekebilir misin? Çekersen ne olur demiş. Eee burada M M iki dışında oyun çekecek olsam da Jailbreak, Adopt Me ve Bloxburg'u kesinlikle çekerdim. Abi seviyorsun, seni ilk videodan beri tanıyorum. Kalp adamsın demiş. Çok teşekkür ediyorum bu güzel yorum için. Ben de, e, sizleri çok seviyorum.
İbrahim Powerup'tan da dört tane sorumuz var. Birinci sorusu Facecam ne zaman gelecek söyler misin? Facecam ne zaman geleceğini ben de hiç bilmiyorum. E, ikincisi ise bıçak çekilişi yapmayı düşünüyor musun? Evet düşünüyorum ama onu da dediğim gibi nasıl ve ne zaman yapacağım hiçbir fikrim yok. E, üçüncüsü ise Discord'dan takipçilerle oynayacak mısınız? Zaten biz genellikle oynuyoruz bu arada. Yani bazı arkadaşlar bana çağırmıştım ben hatta iki üç gün öncesine kadar. E, sizler de eğer Discord'uma gelirseniz orada beraber konuşup eğleniyoruz. Umarım gelirsiniz, sizleri de bekliyorum. Rıfat benim kuzenim arkadaşlar, sanal arkadaşım falan değil bu arada, kafanızı karıştırmak asla asla istemem. Gamer T V Ege'den üç tane sorumuz var. Roblox'ta ne zaman başladın? iki bin on sekizde Haziran ayında olması lazım fakat e, gününü hiç hatırlamıyorum. Eğer profilime girerseniz oradan bakabilirsiniz. İkinci sorusu ise M M ikiye ne zaman başladın? M M ikiye de işte iki bin yirmi birin, pardon iki bin yirminin Haziran ayı falan olması lazım. O aylarda başlamıştım. Üçüncü sorusu ise YouTube'dan ne kadar gelir elde ediyorsun diye sormuş. Arkadaşlar ben şu anda YouTube'dan gelir elde falan etmiyorum. Cidden etmiyorum bu arada. Şu an S S bile atabilirim size fakat cidden, e, para falan şu anda kazanmıyorum. Blink Ayşe'den de dört tane sorumuz varmış. Hemen onları da cevaplayalım. Abi ilk sorum şu: kaç yaşındasın? on yedi yaşındayım. Nasıl YouTube'a başladın? Ee, dediğim gibi benim zaten YouTube bir geçmişim vardı. iki bin yirmide de tekrar bu kanalı kurmuştum. Sonra bir ara verdim. Sonra tekrar başladım falan filan. Sonra, e, işte böyle çok güzel bir ailemiz oldu ve çok mutluyum cidden de. Üçüncü sorusu ise ailenle mi yaşıyorsun diye sormuş. Evet, ailemle yaşıyorum. Seniye Topaloğlu arkadaşımızdan da üç tane sorumuz var. Abi ilk başta seni çok seviyorum. Lütfen beni al demiş. Çok teşekkür ederim. Ben sizleri çok fazla seviyorum. Birinci sorusu ise avatarı niye bu kadar güzel diye <laughs> sormuş. Ee, ben de bilmiyorum, bana çok fazla güzel gelmiyorlar ama size güzel görünüyorlarsa ne mutlu bana. İkinci sorusu ise nerelisin? Eskişehirliyim. Üçüncü sorusu ise anime izliyor musun? E, birkaç anime izlemiştim fakat şu anda izlemiyorum. Ruki Tuni arkadaşımızdan da üç tane sorumuz var. Abi kaç yaşındasın? on yedi yaşındayım. YouTube'a ne zaman başladın? E, iki bin yirmide başladım fakat çok evvelden de benim zaman YouTube kanalım vardı. Yüzünü gösterecek misin? Evet, kesinlikle göstereceğim. Toprak arkadaşımızdan da üç tane sorumuz varmış. Soruların birinci sorusu Discord'da M M K çekilişi yapacak mısın? Ee, ben bunu Discord'da değil fakat YouTube'da yapmayı düşünüyorum. Ama evet, M M K çekilişi yapacağım. Yani M M K çekilişinden kastım işte Gadi çekilişidir, bıçak çekilişidir falan. Soru iki ise ne zaman yüzünü göstereceksin? Hiçbir fikrim yok. YouTube'a neden başladın? Hemen bunu da kısa bir cevaplayayım, cevapladım ama olsun. Herkesin sorusunu cevaplamaya çalışacağım zaten bu videoda. YouTube'a güzel bir kitlem, güzel arkadaşlarım olsun diye başlamıştım ve öyle de gidiyoruz şu anda. dört bin iki yüz doksan beş kişilik bir aileyiz şu anda. Daha demin bakmıştım, hemen aklımda kaldı. Ve o yolda da çok güzel ilerlediğimizi düşünüyorum. YouTube'a da işte eğlence amaçlı güzel bir kitlem olsun, hep beraber oyun oynayalım ve eğlenelim diye açmıştım. Roblox Muhammed'den de soru var. Abi Roblox dışında başka bir oyun oynayacak mısın? Zaten ben Roblox dışında başka bir oyun falan oynuyorum. Genellikle hikayeli oyunlar oynuyorum. Ne bileyim işte Last of Us'tır, R D R'dir falan. Bu tür böyle hikayeli oyunlar çok az seviyorum. Hatta oynuyorum fakat size bunların videosu gelmiyor. Gamer Ümer arkadaşımızdan da üç tane sorumuz var. Sorum yaşın kaç? on yedi yaşındayım. Ee, Bu kadar Godly'yi nasıl aldın? Trade yaparak aldım. Yani para falan vermedim ya da ne bileyim işte Adopt Me'de pet satıp Godly falan almadım. Kendim ellerimle aldım. Üçüncü sorusu ise sorum toplam kaç Robux yatırdın? Toplam ben on yok on bin yatırmamışımdır ya. Onu keşke bir baksaydım video başlamadan önce ama. Ya tahminen böyle sekiz K falandır. Diğerlerini de işte pet satarak falan aldım. Gülsen arkadaşımızdan da üç tane sorumuz var. Niye sadece Roblox videosu çekiyorsun? Çünkü Roblox oynuyorum ve Roblox kanalıyım. Bak, farklı bir video çekmek biraz saçma geldiği için sadece şu anda e, Roblox videosu çekiyorum. Kaç yaşındasın? on yedi yaşındayım. Sevgilim var mı? Hayır, yok. Oyun Vadisi'nden de üç pardon dört tane sorumuz varmış. M M iki Dream bıçağın veya silahın var mı? Evet var, hatta söyleyeyim. Chroma Candle Flame aşırı iyi bir bıçak. Aşırı iyi. Ve Squirrel Gun mı? Yoksa başka bir şey mi? Bilemedim şimdi, dur. Bir tane böyle arbalet gelmişti ya, şimdi adını unuttum, biliyorsunuz siz onu. Bayağı bir değeri falan da var zaten. Bak o olabilir. O da çok güzel. Veya Chroma Light Dark, onlar da çok güzel. Onlar çok fazla hoşuma gidiyor. Tekrar avatar puanlama videosu çekecek misin? Ee, çek lütfen demiş. Bu videodan birkaç video sonra falan e, avatar puanlama videosunu tamam çekeceğim. Çok çok fazla istemişsiniz. Avatarlarla yaptığın zaman e, videosunu çeker misin? Şu anda tam olarak kullandığım avatarların videosunu değil fakat önceden beğenilen avatarların videosunu çekebilirim. Anime izliyor musun? İzliyorsan Tokyo Revenger izledin mi? Hayır, izlemedim. Anime izlemiyorum e, ama önceden izlemiştim. Çok fazla soru sorduysan pardon demiş. Hiç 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 hiç, hiç önemli değil. E, amaçsız kanal abi yüzünü ne zaman gösterirsin diye sormuş. Ben de bilmiyorum. E, fakat e, gösterince zaten hepiniz <laughs> göreceksiniz. E, Gumball'dan beş tane sorumuz var. Yüzünü gösterecek misin? Evet göstereceğim. Abi Zoom açacak mısın? E, Zoom derken şu dersleri açtığımız Zoom mu? <laughs> Öyleyse hayır, maalesef açmayacağım. Ekibim var mı? Varsa katılabilir miyiz? Şu anlık ekibim yok. E, sadece arkadaşlar ortamım falan var ama ekibim şu anda yok. Abi join açar mısın? E, ben şu anlık join açmıyorum. Onun dışında Roblox grubumda ark ekleme rozeti var. E, yüz elli Robux'a. Onu alırsanız eğer üç aylık oyunuma gelip e, benle beraber oynayabilirsiniz. Beraber falan videoda çekiyoruz bu arada. Haberiniz olsun. Onun dışında join açamıyorum maalesef. Yayınlar dış Yayınlar dışında açmıyorum bu arada join'i. Onu da demeyi unutmayayım da. Anime izliyor musun? İzliyorsan en sevdiğin karakter ve anime demiş. Maalesef şu anda en sevdiğim anime karakteri falan yok. Çok üzgünüm. Abi seviliyorsun. Ayrıca e, Rıfat'la senin sesine bayılıyorum demiş. Çok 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 teşekkür ederim. Nesquik arkadaşımızdan da soru var. Takipçilerle V S'nin devamını çekecek misin? Ve beni alır mısın çekeceksen demiş. E, takipçilerle V S'nin tabii ki de devamını çekeceğim. Ve e, ben şahsi olarak almıyorum bu arada. Hani rastgele alıyorum böyle kafam, kafama göre Discord'dan seçip alıyorum. Son sorumuz da Kutay Göksel'den geliyor. Nerelisin? Nerede yaşıyorsun? En sevdiğin yemek? Roblox'ta en sevdiğin oyun ne? Kaç yaşındasın? En sevdiğin spor ne demiş. E, nereliyim? Eskişehirliyim. Nerede yaşıyorum? Eskişehir'de yaşıyorum. E, en sevdiğin yemek ne? Fast food ise pizza, ev yemeği ise de patlıcan kebabı. Roblox'ta en sevdiğin oyun Bloxburg. Kaç yaşındasın? on yedi yaşındayım. En sevdiğin spor ne? Basketbol.
Sorusunu cevaplayamadım arkadaşlar olursa da onun için çok özür diliyorum. Şu anda cidden çok fazla boğazım ağrımaya başladı. yirmi dakika olmuş. Ve ben bunu bayağı bir devam ettirmiştim. Umarım video falan kısaltabilmişimdir. Kocaman bir aile olduğumuzu düşünüyorum. Şu anda video çektiğim anda dört bin iki yüz doksan yedi kişilik bir aile olmuşuz. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.